Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi P U B G oynuyorum. Yani hani mobilden gelmeyecek demiştim ama artık vazgeçtim. Ya tam mobil, ya mobil işte ya, ne boş yapıyorum. yüz yirmi F P S alıyor. Tabletten oynuyorum. Para verdim hesaba. Yani hesap satın almadım arkadaşlar. Buz diyarı falan var. Çok boş yapmadan başlayacağım. Bunun devam gelmesi istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu ne ya? Açacağım böyle şu an. Taç, taç, taç beşim bu arada. Bunu kazanırsak taç dördüm. Biraz sessiz konuşuyorum. Bunlar takım mıymış lan böyle? Hepsi aynı kostüm giymiş. Takımlı oynuyorum arkadaşlar çünkü takımlı da kastım eskiden. Takımlı da kasmışım. Altından başladım. Diğerinde bronzdan başlıyordum. Hiç uğraşamam dedim. Ben de direkt şey yaptım yani. Bunun devam gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atın ve abone olun demiştim ya. Daha yeni attığım için böyle bir video bayağıdır atmıyordum. Hele hele P U B G'de atmıyordum yani. Yine hatırlatma olsun. Ama bize niye böyle bir sürü yani beş elli altı mermiler çıkıyor? Ya da böyle silahlar çıkmıyor. Yani yedi altmış iki silah neden çıkmıyor abicim? Şimdi çıktı da o ayrı üç yüz mermi oldu anasını satayım. üç yüz mermiyi ne yapacağım ben? Ve herkese hemen abi.
Bir dakika, bir sessiz odaya gidip geliyorum. Ağzına sıçayım ya. Gelecek zamanım buldum. Oğlum kill salın lan. Ya adam adamın yanına gidiyorum, adam öldürüyorlar ya. iki yüz seksen mermi ne? Burayı ne ara açtılar lan? Allah Allah. Bir, bir, bir tane enayi yorulmuş. M V P olabilirim inşallah ya. Çok adam öldürdüler. Alan gelecek bence de, de alanın içindeyiz ki. Sırf adam var diye gittim ha. Gelsene bir sen de. Sen ne yapıyorsun burada? Sana gelmeyeceğim demedim mi? Demedim. <laughs> Ben gidiyorum artık ya. Burada işim kalmadı benim. Ya alev şeyi çıktı, bastım. Alev şeye gitti anasını satayım. Koşarak yapacaktım. Unuttum koşarak yapmayı bir de. Sana sıçayım ya. Abi en mantıklı yer burası gibi geliyor şu an bana. Aa biri atlıyor, biri atlıyor, biri atlıyor. Hemen arkasına atlayacağım. Bas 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 bas. Şuraya atladı. Peşindeyim oğlum.
Kaçış yok ya. Oğlum çok biraz mallık yapmış olabilirim. Çok sıkıyorum ya ben. Gene mallık yaptım mesela. Yani yaptığım mallıklardan biri bu da. Daha dolmadan çıkmaya çalışıyorum aslında. Hayır. Takımın sesleri kapalı bende. Hiçbiriyle konuşmuyorum. Arkamıza niye drop düşüyor lan bizim arkamıza? Oyun bize karşı mı ya? Aa, dropta birileri var Allah'tan. Önümde bir kişi daha var. Ağzına sıçayım ya. Işık güç modu ne abi? Önümde ses duydum. Bu ne abi, bok gibi ya. Onun avradını bana sıkıyor. Çıkarsan o. Ah ya, bir vuramadım. Nereye kaçtınız?
Çok kill alamadım ya. Lan arabanın şeyi yokmuş. Basmaya çalışıyorum ben de. Kaç kişi var lan burada? Ne var burada? Hiçbir bok var. Sen bana mı sıkıyorsun? Bana sıkıyor bu. Gördüm adamı. Biraz sessizleştim, farkındayım da kazanacağız yani. Son bir kişi kaldı. Nerede bunlar ya? Nerede bu yani? Nereye pustu acaba? Orada mı? Orada orada gördüm. Gördüm. <laughs> M V P. İşte budur. Asistlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bir, bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz man. Bu da inanmayanlar için de.